Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda verimli ders çalışma teknikleriyle ilgili bazı bilgiler paylaşacağım sizlere. Uzaktan eğitimin sürdüğü bu günlerde hepiniz evlerinizdesiniz ve verimli ders çalışma teknikleriyle ilgili herkesin birazcık da olsa kendini geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, özellikle arkadaşlar e, sizlere nacizane önerim, öncelikle bazı şeyleri büyüklerimiz bizden istiyor, onlar söylüyor diye değil, bunlar zaten kendi sorumluluğumuz olduğu için bunları yapıyor olduğunuzu düşünmenizi istiyorum. Yani yapmak zorunda olduğunuz ama kendi içinizden gelen bir zorunluluk. Başkalarının sürekli, sürekli size ne yapmanız gerektiğini söylemesinden ziyade e, koronadan dolayı evde bulunduğumuz bu günlerde de e, evde herkes kendi sorumluluğunu bilirse, bir de bu ders çalışmadan da uzak kalmadığınız günler, kitap okuyarak ve ders çalışarak geçirdiğiniz günler olarak e, hatıralarınızda bu günler kalırsa çok daha mutlu olacağız diye düşünüyorum. Öncelikle sizlerle paylaşmak istediğim şey arkadaşlar, ders çalışma, verimli ders çalışma teknikleri nedir? E, ders çalışma için e, henüz herhangi bir hedef belirleyememiş ya da bir türlü bu işin ucundan tutamadım ya da bir türlü kalkışamadım, ders çalışmaya başlayamadım demiş öğrencilerimiz varsa bunlara da bir nebze olsun fikir verme amacıyla şu anda karşınızdayız. Ee, sizler şu anda ekranda benim kendim ellerimle hazırladığım, emek emek hazırladığım bir e, zihin haritası görüyorsunuz arkadaşlar. Bu zihin haritasından yola çıkarak sizler adım adım ders çalışma ile ilgili beyninizde nasıl bir plan program yapacaksınız ya da hangi aşamalardan geçerek bu ders çalışma işini başarıya ulaştıracaksınız, bunu göreceğiz hep birlikte. Şimdi arkadaşlar, verimli ders çalışma teknikleri konumuzun e, merkezinden yola çıkarak öncelikle birinci e, yapmanız gereken şey hedef belirleme. Yani sizler ilk önce kendinize bir hedef belirleyeceksiniz ve bu hedefler yakın hedefler ve uzak hedefler olmak üzere iki grupta ayrılır. Yakın hedefler dediği kısa sürede ulaşabileceğiniz hedefler, herhangi bir sınavdan iyi not almak mesela ya da okul birincisi olmak, bu seneyi e, ortalaması yüz olarak tamamlamak ya da e, sekizinci sınıf yedinci sınıf öğrencisiyseniz iyi bir liseye yerleşmek yakın hedefleriniz arasında olabilir. Ayrıca uzak hedefler vardır. Bu da üniversite, hangi üniversiteye hangi bölüme yerleşeceğiniz konusuyla ilgili alacağınız kararlar ya da e, ileride hangi mesleğe sahip olmak istiyorsunuz, bununla ilgili kendinize koyduğunuz uzak hedefler.
Arkadaşlar şunu unutmayın. Hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Bizler de öğrencilik yıllarımızda öğretmenlerimizin bize söylediği en e, can alıcı, en dikkatimizi çeken, en özellikle benim etkilendiğim e, atasözlerinden, özdeyişlerden yola çıkarak en etkilendiğim e, cümle budur. Hayatımı yönünü değiştiren cümlelerden birisidir bu. Hedefi olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez. Öncelikle biz hedefimiz olacak, bir rota belirleyeceğiz ve o rotayı takip edeceğiz arkadaşlar. Elimizden gelen en iyi şekilde rotamızdan şaşmadan e, yolumuzda ilerleyeceğiz. O zaman görün bakın bundan e, bir sekiz on yıl sonra diyeceksiniz ki evet ben hedef belirleyerek bu noktalara geldim ve ger- gerçekten de planlı programlı çalışma ve hedef belirlemenin ders çalışma ve e, amaca ulaşma adına çok büyük faydası olduğunu sizler de kendilerinize kanıtlamış olacaksınız. Arkadaşlar e, ikinci adım olarak sahip olduğunuz kaynaklar. Şimdi arkadaşlar ders çalışırken birçok kaynaklardan yola çıkarak eş zamanlı olarak konu anlatımlarımızı, ders takiplerimizi götürüyoruz. Neler var mesela yaptığımız? Ders kitaplarımız var. Konu anlatımlı kitaplarımız var. Mesela birinci ünite, ikinci ünite, on ünite ise bir ders mesela on ünitelik konu anlatım kitaplarımız var. Bunun yanı sıra test kitapları var. Boşluk doldurmalı, okuduğunu anlamalı testler var. Ve ayrıca derya deniz olan online kaynaklar var. Biliyorsunuz ki artık internet çağındayız. yirmi birinci yüzyılın en önemli getirilerinden biri bu internette var olan tüm bilgiye kolayca ulaşabilmektir. Hangi konuyla ilgili bir merak uyanıyorsa sizde onu YouTube'a yazarak ya da işte herhangi bir e, Google araç çubuğuna ya da herhangi bir arama çubuğuna yazarak ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Yalnız biliyorsunuz ki olumlu olduğu gibi olumsuz yönleri de var. Lütfen e, şu konuda hemfikir olalım. İnterneti iyi yönleriyle kullanmaya çalışalım. Olumlu yönleriyle kullanmaya çalışalım ve eş zamanlı olarak götürdüğünüz kaynaklardan dersi yürütürken hangi kitaptan kaçıncı sayfaya kadar bittin, bitirdin ya da konu anlatımlarında nereye geldin, bu anlat, konu anlatımı çalıştığın kısmın testini çözdün mü? Bunlara göre kendinizi, öz kontrolünüzü, kendi öz disiplininizi sağlayabilirsiniz. Ders çalışma kaynakları e, bittikten sonra ders çalışma programı geliyor. Burada yanlış yazmışım, der yazmışım. Ders çalışma olacaktı. Ders çalışma programı yapmak mutlaka öğrencilerimize şiddetle tavsiye ettiğimiz bir durumdur arkadaşlar. Günlük çalışma programı, Hangi gün saat e, atıyorum kaçtan kaça kadar çalışacaksınız? Saat dokuzdan akşam beşe kadar olan adım adım tüm saatleri planlayabilirsiniz. İşte dokuz ile on arası Türkçe konu anlatımı yapacağım. on ile on bir arası şu konuyla ilgili çalıştım ve on ile on bir arası bu konunun testini çözeceğim. İşte on beş yirmi dakika mola vereceğim. Mola saatlerinizi de mutlaka programınıza yazın. O on beş yirmi dakikalık molalarda evin içinde bir dolaşın, gezinin, farklı bir e, ortam yaşayın, balkona çıkın, nefes alın, meyve yiyin, atıştırmalıklar yapın. E, günlük çalışma programınızın yanı sıra bir de haftalık çalışma programınız olması gerekiyor arkadaşlar ki bu haftalık çalışma programı da neredeydik ve nereye geldik, hangi konudaydık, ne tarafa e, kaydık, İşte e, geçen hafta yapmamız gerekenler arasında neler vardı, neyi ne kadarını bitirdik, birinci haftada yapamadığımız bir şey varsa bunu ikinci haftaya sarkıtmalı mıyız? Bu gibi konularda size haftalık program çok faydalı olacaktır diyorum. Bir de aylık program yapmalıyız. Bu aylık programda da arkadaşlar özellikle şuna dikkat etmenizi istiyorum. Hangi ay, hangi üniteden e, kaçıncı sayfaya kadar geleceksiniz? Şu konu anlatımlı kitaplarınızdan, e, ders kitaplarınızdan ve test kitaplarınızdan bunları ay ay bölmenizi istiyorum sizden. Mesela birinci, ikinci, üçüncü ünite bir ay, bir ayda üç ünite bitirilebilir. Kendi çalışmanıza bağlı. Bazen iki ünite bitirilebilir. Dördüncü, beşinci ünite ikinci ay diye üniteleri testlerine ve konu anlatımlarına göre lütfen gruplayın. Kitapların ilk başında bir indeks kısmı vardır biliyorsunuz. Mutlaka o indeks kısmını hangi ay, hangi gün ne çalışacaksınız oraya da mutlaka notlar alın. Onu da orada gruplayın. Ayrıca ders çalışma programımızda yaptıktan sonra ders çalışmaya geçtiğinizde lütfen şunu unutmayın. Not tutma çok önemli bir çalışma sistemidir arkadaşlar. Ders çalışırken not tutmayı unutmayın. Mesela tuttuğunuz notlarda aynı benim bu hazırladığım zihin haritasında olduğu gibi görsellikler ekleyebilirsiniz. Size bu konuyla ilgili hatırlatacak çeşitli nesneler çizebilirsiniz. Sözel notlar alıyorsanız eğer bu sözel notların yanına görseller e, ilave edebilirsiniz. Çok kolay çağrışımlar yapılabilecek. Ayrıca biliyorsunuz çeşitli uygulamalar var online notlar yapabileceğiniz. O uygulamalar üzerinden arkadaşlar e, ne yapabilirsiniz? Mesela e, Google Keeps'ten notlar tutabilirsiniz. Dışarıdasınız, çarşıda, pazarda bir yerdesiniz mesela. Aklınıza bir şey geldi, onu oraya not alabilirsiniz. Bunun yanı sıra e, konu çalışırken konu tekrarları ara ara yapmamız gerekiyor. Konuları aşama aşama çalışıyoruz. Tamam, ay ayda planladık, hafta haftada planladık ama her ay, her hafta Gün olarak günlük ve aylık, haftalık tekrarlar yapmanız sizin için çok önemli arkadaşlar. Mesela her gün bir önceki günün konusunu tekrar etmeyi, her hafta bir önceki haftanın konusunu tekrar etmeyi, her ay bir önceki ayın konusunu tekrar etmeyi mutlaka ihmal etmeyin. Ve bu sürecin son aşaması, son basamağı neredeydik, nereye geldik? Kendimizi ne kadar geliştirdik? Bu soruların cevabını görebilmek adına neyi ne kadar biliyoruz? Bunları öğrenebilmek ve görebilmek adına deneme sınavlarına girmeniz gerekiyor. Şu an uzaktan eğitim döneminde de çok fazla online deneme sınavları herkesin erişimine açıldı. İnternette Google'a yazdığınız zaman çeşitli deneme sınavlarına ulaşabilirsiniz. İster yazıcıdan çıktı alın, ister tabletinizden online olarak çözün, ister bilgisayar üzerinden çözün. Bir şekilde kendinizi deneyin. Neredeydiniz, hangi noktadaydınız ve bu süreçte hangi noktaya geldiniz? Bu aradaki mesafeyi, kat ettiğiniz yolu çok rahat bir şekilde görmüş olacaksınız diye düşünüyorum. Benden kocaman kucak dolusu sevgiler sizlere. Çok seviyorum hepinizi. Evde kalın, derslerinizde kalın, kitaplarınızı okumayı ihmal etmeyin. E, hijyeninize dikkat edin lütfen. E, herkes kendine çok iyi baksın. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.